Ne demek sadaka-i cariye? Demişler ki sürekli sevap getiren işlerdir. Siz ister buna medrese yapmak, yetimhane inşa etmek, camiler yapmak deyin. İsterseniz de yol, köprü, kuyu ve çeşme yaptırmak deyin. Ne sayarsanız sayın, insanın istifade edeceği işleri yeryüzünde bırakmak, insanın istifade edeceği kurumları, eserleri inşa etmek ve bir iyilik olarak burada müessese işletilmek, kardeşlerim, sadaka-i cariyedir. Şimdi bunların içerisinden özellikle kapitalist dünyada bencilleşen insanlığın tabir yerindeyse alnının ortasına vurularak sadece insanların değil bakın hayvanların dahi istifadesine sunulacak olan iyilik eserleri sadaka-i cariye içerisine girmektedir. Bugün ektiğiniz ağaçlar meyve vermeye devam ettiği müddetçe üzerinden istifade eden kuşlara varıncaya kadar her bir canlı varlık için bir hayır kapısıysa size sadaka-i cariyedir. Peki cami mi yapalım, mescit mi inşa edelim, yoksa susuzluktan çatlayan dudakların ıslanması için Afrika'nın bağrında kuyular ve çeşmeler mi yaptıralım derseniz, ben bir kardeşiniz olarak sadece şunu hatırlatma babında eklemek isterim. O da nedir? İnsana yatırım yapalım. İnsanın hidayet bulacağı, gelişeceği, ümmeti Muhammed'e fayda sağlayacağı kurumları ya inşa edelim ya inşa edilmiş olan bu kurumların ayakta kalması için mücadele edelim. Peki biz yetimlere mi para verelim? Yetim aylıkları ödeyerek onların ayakta kalmasını mı sağlayalım? Sadece bayramdan bayrama hatırlanılan bir kişiler mi olsun? Yoksa bununla beraber o yetimlere bakan, yetimleri okşayan, yetimlerin kalbine dokunan, ilmi ve ahlaki anlamda gelişmelerini sağlayan ve tekrar ümmeti Muhammed'e faydalı olması için onları eğiten davetçilere ve ilim sahiplerine mi sahip çıkalım?